Herkes tekrardan merhaba arkadaşlar. Minecraft şans bloklarına kaldığımız yerden tüm hızımızla Oğuz Aslan ifşa bloklarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi önümüzde Oğuz Aslan'ın at kafası şeklinde ifşa blokları var.
Lan!
Neredesin Oğuz?
Lan!
Neredesin Oğuz kanka? Google'a Oğuz Aslan ifşa yazdım.
Lan bunlarla!
Çıkan karşıma bir at kafası oldu. Neden acaba böyle kardeşim, beni söylemek ister misin?
Bak bak bak. Sen bu şey biliyor musun bak?
Ha?
Oğuz Tekinoğlu bu.
Ne?
Oğuz Tekinoğlu bakışı.
Oğuz Tekin. Ha şey, Kuzey Tekinoğlu, Oğuz Tekinoğlu.
<laughs> Evet evet evet.
Yemin ederim Oğuz Tekinoğlu.
Ben bunu daha çok sevdim. Bunu daha çok sevdim ben. Şuna bak.
Hangisi kanka? Dur öyle. Allah şunu sempatikliğe bakar mısınız? Ne kadar güzel bir kanka var. Neyse arkadaşlar. Daha fazla şans blokları gelmesi için Cacat'cığım ne yapıyoruz kardeşim?
<laughs>
Söyle bakayım kardeşim benim. Söyle söyle.
Deli gibi, deli gibi like atıyoruz ve
Deli gibi. Deli gibi. Ne kadar? Ne kadar? Ha, ha.
Cacat Bebiş'i ne kadar çok sevdiğinizi yorumlara yazarız. Chat!
Allah düştüm.
Ağlamak istiyorum.
Cacat Bebiş için like
Oğlum
Arkadaşlar bir de
atın.
başım döndü. Aşağı attım kendimi.
bir dakika. Bir de yorumlarda bana şey yazıyorlar. Abi Cacat Bebiş'i ne zaman getireceksin diye.
Oğlum <laughs> gereksiz sevildi Cacat Bebiş.
Cacat Bebiş neyse. Bugün ilk şans bloğunu ben açıyorum. Oğuz Bebiş. Oğuz Bebiş. Oğuz Bebiş şansı.
Oğuz Bebiş, Oğuz Bebiş.
Oğuz Bebiş.
<laughs> Bende yok o.
Evet, Oğuz Bebiş'ten çıka çıka sünger çıktı.
Oğuz Sünger Bebiş.
O zaman Oğuz sen aç kanka bakayım senin şans blokları ne çıkıyor.
<laughs>
Hadi bakalım.
Evet, bak hangisi de at kapıda.
Hı. Allah de, map gitti, map gitti vallahi da billahi da Oğuz Bebiş için.
Allah bu ne? Geçmiş olsun.
Abi.
Arkadaşlar hanginiz Peaceful'a almak ister oyunu? Bir Allah'ın kulu yapmak ister mi bunu? Ha, Allah razı olsun kardeşim benim. Oğuz kanka insanın şans bloğundan da böyle bir şey çıkmasın ya.
<laughs>
Çok kötü bir şey.
Ya benim gibi şanssız bir adam için ne bekliyorsun sen ya?
Bence de doğru. Harbiden o diyordu. Hadi Cacat Bebiş.
Hadi hadi dur dur. O zaman
Ha.
Sıra Cacat Bebiş'te.
Cacat Bebiş açıyor.
Çok korkuyorum abi şu Oğuz Aslan şans bloğu.
Ya Allah seni eksi. Oğuz bunlar nasıl? Bir şey diyeceğim.
Oğlum kendime faydam dokunmadı, size mi dokunur lan? <laughs>
Aha, çok doğru diyorsun sen. Şu fakir şans bloğunda iki tane şans bloğu. Bir tanesini seçelim bakalım. Allah lütfen bu sefer.
Buğra habire dilek kuyusu.
Oy.
Allah bedava elmas.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Oy!
Bugün aslında ayarlamamıştım. Öyle kötü bir şey, iyi bir şey çıksın diye de.
At!
Bu nasıl bir slime?
<laughs> Ya.
Lütfen güzel bir şey ver.
Ve evet çıka çıka demir.
Hiçbir şey.
Oğlum biz yanlış bir şey mi çekiyoruz ya?
<laughs>
Biz niye normal şans bloğu çekmiyoruz?
Bak bak gel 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 dur.
Ol ya.
Yok ben
Aa gitti. Gel, çok geldin.
<laughs>
Cacat Bebiş fakir bloğunu açıyor.
Oo, ve at çıkıyor.
At zırhı çıktı. Al Oğuz, bunları sana
Oo, aslında çok
çok teşekkür ederim.
doğum günü hediyesi olarak.
kardeşim benim, bak şimdi bak tam at geldiği anda açacağım.
<laughs>
At geldi. Dur. Oğlum bu bendeki şans ne?
Aa.
Ben bugün açıyorum.
<laughs>
Bana double double şans blokları
Attan
Ben de
çıkıyor.
bir tık fazla.
içeride kaldım.
Kardeşim kaldı.
Buğra Ender Pearl at, dışarı çıkacağım.
Aa kardeş.
Oo, dışarıda köpekleriniz oldu sizin.
Bizim mi? Ne biz? Allah köpek şeyin içine girdi direkt.
Allah.
Tek attı.
Kurtulun, kurtulun.
Arkadaşlar bana güzel yani neyse yine de bir şeyler çıktı. Oğuz aç kanka, sıra sende kankam benim. Hacı. Oğuz şu an kurtlara fısıldıyor.
Aa bu kutular benim mi?
Aa, senin oldu anladığım kadarıyla.
Yo.
Kanka onlar senin. Bak şimdi ne yapacağım onlara. Hadi güle güle köpekler.
<laughs> Ya.
Ben de atıyordum bu arada. <laughs>
<laughs> Şimdi sıra sende. Aç bakalım kardeşim.
O, Oğuz Tekinoğlu.
Oo.
Ha.
Sanki
Gene kötü bir şey geliyordu değil mi?
geliyordu ama sanki böyle R yaptı gibi.
Evet.
<laughs> Dur, Cacat Bebiş hazırlanıyor.
Cacat bebiş aç bakalım kardeşim benim.
Cacat Bebiş açıyor.
Cacat bebiş.
Allah!
Oğlum bir şey diyeceğim. Oğuz sen bugün şanssız mısın? Nesin oğlum?
Oğlum Oğuz harbiden ya.
Kanka diyorum ki bak benden ne hayır gördünüz de blomlarla bekliyorsunuz yani, anladın
O da
<laughs>
mı?
bir şey diyeceğim. Dur ben şimdi az önce bir tane şans bloğum kalmış. Onu açtım, izleyenler gördü. Buna... Oğuz açsana kanka.
O da boş.
Ne çıkıyorsa. <laughs> Çok merak ediyorum. Ne geliyor? Şu kadar güzel bir ifşadan.
Oo ya şu sevimli surata bak.
Hadi o sevimli surattan şu...
Bak bana
O ne?
Ne çıktı?
güzel bir şey verdi mi bilmem ki.
At ye.
Crafting'den gittim chestplate yapabildim.
Ciddi.
Oha!
Oo! Oğlum Cacat. Görüyor musun?
Havlu. Bak şans yüzüne güldü.
Aşırı havlı.
Ama kendim güldürdüm bak.
Hadi Cacat.
Hani yapılı
Helal olsun kardeşim.
<laughs>
gelmedi, kendim yaptım.
Bunu Cacat bile düşünemezdi. Aç.
Açıyorum o zaman.
Aç. Aç.
Minnoş Oğuz. O, ya Oğuz yeter be.
Oğuz bu nasıl?
Yarın Cacat her seferinde patlatmam peki. <laughs>
Kardeşim benim sen artık şans blokları değil şanssız blokları geliyor.
<laughs>
Şu chestplate'in... Oğlum tek gözüm var, şuna bakar mısınız?
Chestplate.
Tek gözü kalmış bir canavar. Bu hafta Jojo Craft'ta bununla alakalı bir şey yapacağım bu arada.
Çirkin şey seni.
Aynı sana benziyorum değil mi balon bebek? Aa, öyle öyle gidersin aşağı.
Kola seven at. Allah bebeği oldu atın.
Oğuz Bebiş geldi. Şimdi de Oğuz Bebiş geldi. Nerede Oğuz Bebiş?
Oğuz bebiş, Oğuz bebiş.
<laughs> Ben yapamıyorum.
<laughs> Oğlum niye iki tane açtın sen?
<laughs>
Rahatsız.
Pardon dalgınlığına geldi.
Ya bu gaza geldi gitti bir tane daha açtı. Sen nasıl bir insansın?
Ben de sıra Oğuz.
Aç.
İlk
Dilek
Aç işte kesin
defa patlamadı.
kuyusu ve bir sürü elmas.
TNT. Yo sünger. Oğlum eskiden elmas melmas bir şey çıkıyordu.
Ya.
Şimdi sünger. Allah bana. Aa coin geldi, atıyorum. Allah'ım lütfen kötü. Ne çıktı?
Oo.
Daha fazla coin.
Nedir yıldızım o?
Aa yo değişik bir yıldız geldi. Ama nedir yıldız değil.
Yeni bir tane de kaskım oldu. <laughs>
Oo.
Oğlum adam bizden topladıklarıyla gidip kendine set yapıyor ya.
<laughs>
Aç bakalım.
Oğlum çok güzel. Bak bana bak, tacım falan var.
Adam bir şey, adam toplaya toplaya şey bilgisayar gibi, toplama bilgisayar gibi oldu
Harbiden. <laughs>
<laughs> Evet.
yemin ediyorum. Adam biz... Aa şimdi patates çıktı.
Al işte.
Oh güzel.
Bana da hiç de sevmem.
Acı açlığını da giderir. Cacat neredesin kardeşim benim? Hadi.
Buradayım. Ben bir tık geri kaldım galiba. O zaman açtım.
Aç. Aa işte öyle.
Ya! Daha çok geri kaldım.
Ama sana güzel bir haberim var kanka.
Kurtarın beni.
Oh my god.
Aa sünger.
Bak süngerle hayatını kurtardı.
Ender Pearl'üm vardı, atsana.
Lan az önce ölebiliyordum.
Aa doğru. Aa.
Şimdi ölemiyorum da.
Al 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 al. Çık bununla.
Oy, çözümler bitmiyor he.
Çık. Oğlum biz neyiz
Wow.
Ya işte biraderim için.
ya? Biz neyiz? Kardeşlerim için, arkadaşlarım için, Oğuz için.
Ama düştüm. Piş, piş, piş.
Allah'ım! Minecraft Evi kanalındayız. Bilmem ne trolleri şeyleri de değiliz.
Ay pardon.
Değiliz.
Ay.
Ay, Oğuz hayır. Senin gizli şey troll bebek kanalında değiliz.
<laughs>
Çaktırma.
Ya içimizde varmış.
Açıyorum.
Sal bizi, potansiyel ortaya çıksın artık. Öyle değil mi Cacat Bebiş?
Hayır hayır.
Evet abi sana çok katılıyorum.
Yapma ya, yapma oğlum.
Haklısın Cacat Bebiş. Çok doğru söylüyorsun.
Adam kendi kendine mi?
Bence de yapalım.
Hadi abi işte Yapıyoruz o zaman, hemen yapmaya başlayalım.
Hayır, hayır, hayır.
Çok eğlenmek istiyorum ben.
Cacat.
Tam çok eğlenceli Cacat bebiş de şimdi dur, şimdi başlayamayız şu an Burak'ın kaydınız.
Cacat. Cacat.
Tamam abi ama kesinlikle yapalım bunun kaydını.
Oğlum vallahi susayacağım bak, akşama oruca çok var, lütfen hadi lütfen daha bağırtırma beni.
Maraton! <laughs>
Vallahi daha bağırmak istemiyorum bu videoda.
Açıyorum. Hazır mısın?
Enerji tasarruf. Evet aç kardeşim.
Hop.
Aha ay.
Aha hayır. <laughs>
Abi gel sen de troll bebek kaydı yapalım.
Tamam yapalım. Cacat bebiş hemen yapalım.
Ya
Bir de
<laughs> Oğlum
o
şey konuşma oldu.
ya sil burayı, sil.
ismi ya silmeyeceğim tabii ki de Oğuz.
Ben açıyorum, dur.
Aç.
Aç.
Patla. Aa,
Oo.
Oo!
Hazır mısınız?
oh, hayır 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 hayır.
Oy!
Hazır mısınız?
Arkaya doğru patlat, arkaya doğru patlat.
Hayır.
Caco.
Oo.
O. Ne oldu la?
Aşağı attım yanlışlıkla ya.
Oğlum tutturamadı ya.
O zehirlendik nükleer.
Oğlum nükleer attın.
Şaka gibi.
Ne yaptın Cacat?
Allah!
Yanında sütü olan var mı?
<laughs> Ha, tabii canım, sağım vereyim hemen sana.
Hiç sütü olan yok mu? Balon bebiş sütün yok ulan.
<laughs> İneğim var.
Oğlum. Ozi.
Aa, ya şu
O
Karizma Oğuz.
gülüşe, şu endama bak.
Crazy boy.
aç bakalım.
Püh suratına tık. Neyse.
<laughs> Ya kendi
<laughs>
<laughs>
suratı. O zaman ben de puh suratına.
O zaman ben de.
Aa Cacat sen de yap bak, güzel şey çıkıyor.
Boing. Boing. Ellerin elinden mahkum. Oy.
Oo, Evat neredesin?
Evet. Evet neredesin?
Gel.
Evat
<laughs>
Ama o büyülü, o biraz fazla emat için ya.
Tula kimi çıktı?
Oha.
Oy.
Oy!
Tamam.
Türk Hava Yolları iyi uçuşlar diler.
Cacat aç kanka, hızlan. Hızlan. Oy!
Hoppala, bu ne?
Bak şimdi bak bana bak, bana bak, bir değsin bu.
Oo.
Değ bana. Değsene lan.
O vurmaz sana. O sana vurmaz. O masum. O gitti lan.
Oğlum nasıl bir şey vardı bunda
<laughs>
Geri geldim.
kılıç. Aç kanka, aç aç aç.
Hoş geldin.
Oğuz aç, Oğuz aç.
Açıl susam açıl.
O açıl açıl.
Açıl açıl açıl.
Oo üstünden ne gidiyor?
Elmas. Elmas. Aa yok.
Yok.
Elmas değil.
Oo, o ne la?
Kutsal olmayan kutsal taş geldi. Ben açıyorum. Minnoş şeklini.
O zaman sıra Caco'da.
Caco açıyor.
Caco açıyor.
Şans bloklarını açıyor.
Ah, seçim yap. Seçim yap Buğra. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Sağ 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 sağ.
Hop.
Oo!
Ya seni seçeceğim bloğu var ya.
Oo! Cacat öldür onu. Oku olan var mı?
Öldür onu ne? Sende güçlü şey var. Bende güçlü şey yok.
Dur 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 dur.
Oku olan yok mu? Oku olan yok mu?
Oğuz.
Bak şimdi bak bak bak.
Oğuz gondikle şunu. Oğuz ben seni itiyorum ona.
Bir aderim için. Oğlum nereye atıyor bu?
Koş vur onu.
Ya Cacat, Cacat çabuk şu an bir şey ok çıkar.
<laughs> Lan ben düştüm aşağıya.
Lan Allah sizi ne etsin ya.
Bu ne lan, bu ne lan, göz var. Çık bakayım.
Kardeşim ilmi
Oo.
Oy, bir pantolonum eksikti.
pantolonun ooo only you.
Oo, kalpli pantolon.
O zaman bana da
Bu ne?
kutsal olmayan kutsal
Oha.
Havlu.
bloklar. Zaten bunları bir şey diyeceğim.
Disco blue.
Bunları zaten Crazy Craft'ta bol bol göreceğiz Cacat'cığım.
Elimici okey.
Hex bloklar.
O zaman açıyorum.
Anladınız. O zaman
Bak bak bak.
Havlu bot.
havlu bota bakın. Bu vurma.
Oo. Arkadaşlar bakın moonwalk yapıyorum bak. Elimici okey. <laughs>
Oy.
Dere.
Arkadaşlar.
Oha!
Vur, vur, yiyorsa vur, yiyorsa vur. İşte sana dedim.
Allah.
<laughs>
Yiyorsa vur dedim.
Caco Caco gücüm sana yetiyor, gel buraya.
Caca. Hayır hayır,
<laughs>
Hayır hayır, yürü git yürü git yürü git yürü git yürü git.
yapma yapma. Kardeşime yaptırma.
Oğlum lan yumrukla öldürdü.
Arayı Cacat aç kanka, aç kardeşim beni.
<laughs> Açıyorum. Yine boş çıktı Oğuz'dan.
Çıktı.
Aa, bir sandık.
Hayır, sandık çıktı.
At zırhı. At zırhı.
Sınırsız ekmek, sınırsız ekmek, sınırsız ekmek, sınırsız ekmek.
Saman. Al Oğuz. Al Oğuz, sana hediyelerim var. Al al.
Kardeşim sen
Abi bir şey diyeceğim bu arada bu kılıç sadece şovmuş, onu öğrendim.
Açarken bunları kullan.
anlayamadım bu tipinden bir.
<laughs>
4 4 4 vuruyor kanka kılıç.
O zaman yine bir şey çıkmadı. Ne, aç kardeşim benim.
Buğra arda arda 3 tane açsam sadece şanslı bir şey çıkar mı?
Aç aç hızlı hadi, arda arda 3 tane açma challenge.
Abi Max Totem hadi bakayım hadi bakayım.
Olmadı. Allah!
Oy! Ho ho ho!
O kılıcı niye attın be adam? Zombi o.
Bak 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 Buğra izle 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 bak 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 atıyorum.
Oo, hepsini uçuruyor, hepsini uçuruyor. Uçur kanka. Uçur bakayım. Cacat şunu bir tane.
Bak şimdi.
Zombi partisi!
Oğuz Aslan Airlines Hava Yolları iyi uçuşlar diler.
<laughs> O zaman ben de üçlü açıyorum.
Oo, Jedi çıkıyor.
Oy Jedi.
Şimdi ne geliyor?
Bundan ne çıkıyor? Bundan ne çıkıyor?
Boş çıkıyor ve köylü çıkıyor.
Köylü.
Köylü de güzel bir şey satıyor mu kanka?
Evet satıyordu ama dolandırıldım, kaçtı gitti.
<laughs> O zaman ben açıyorum. Bu bir. Oo, Yüce
Oha lan.
Oy.
Jedi. Bu iki. Ne oluyor la?
Oy.
Bana bir şey vurdu burada.
Sana vurdu öldü.
Aa!
O ne? O ne?
Allah ne?
Oha! Oha!
Oğlum çok deli bir şey bu. Arkadaşlar elime baksanıza, Terminator eli oldu.
Havlu. Lan bana değil, bana değil, bana değil.
Bayağı iyi.
Şeytan doldurur, yapma. Yapma.
Burak abi dolduruyor zaten.
Buğra at. Buğra bana at. Buğra bana at.
Neredesin? Neredesin kardeşim? Al.
At bir daha. At bir daha.
Al.
At bir daha.
Al. Al.
<laughs>
Al. Çabuk al.
Oh.
Bak geliyorum geliyorum.
<laughs>
Caco gerildi, Caco gerildi, Caco gerildi. Çok hızlı bir şekilde bloklara yaklaşıyor. Caco kırmaya başladı.
Oo.
Caco neler çıkartıyor?
Tut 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 tut.
Caco neler çıkartıyor?
Oo.
Bir tane havlu pantolon dışında hiçbir şey
Geç.
O ne la?
yok.
Ya, bir de aşağı düşüyor. O zaman Burak abi açıyor.
Au.
Yine bir tane coin atma yeri. Allah'ım TNT kesin. Yok. O. Aa, bilgisayar gitti. Oğlum bunu kim kodladıysa yazık kafasına.
Woohoo.
Niye milletin böyle bilgisayarın içinden geçiyor? Havlu. Oo, oğlum zıplama desteği baksana bottaki. Çok havlu ve sonuncuyu açıyorum.
Woo.
Ve buradan da bir tane demir chest bile çıkıyor arkadaşlar. Chris Craft izlemediyseniz mutlaka izleyin. Yarın yeni bölüm gelecek Chris Craft'ın.
Wait. Wait, wait, wait.